Bugün gelip birlikte <clears throat> PC hızlandırma. PC hızlandırma. <coughs> PC hızlandırmak demek istediğim şey yani. Bu bilgisayara çok güzel. İlk önce arkadaşlar Windows ve R tuşuna basıyorsunuz. Ben şu anda basıyorum. Gelmedi ya. Hah, geldi. Buraya %100 tab yazın, tab. Tamam dediğinizde siz dışarıya gereksiz dosyalar çıkacak. Ben sildiğim için bende gereksiz dosyalar yok. Çünkü bilgisayar ilk başta aldığımız için bunları indirdik. Boşladım. Ondan sonra arkadaşlar buradan ayarlara geliyoruz. Buradan zaman ve la bu değildi. Şey olacak. Çok yanlış bir yere geldim. Buraya isterseniz şöyle de yazabilirsiniz. Dur ya. Ben niye yazıyorum? Yazmam gerekiyor. Depolama ayarları yazıyorsunuz. Buradan ona tıklıyorsunuz. Bu açıyor zaten. Burada saçma sapan şeyler varsa silebilirsiniz isterseniz. İkinciye geçelim. İkinciyi zaten herkes biliyor. Hayır, bak bu arada depolama ayarları var. İkinciyi herkes biliyor. Teker şey. Böyle silmek. Sil, sil. Bak böyle. Bu da sizin dosyanızı götürüyor. RDP silinmiyormuş. Debug. Tam oralarda boş verin şimdi. Sizde hepsi siliniyor tabii. Gelelim en önemli şeye. Hiç oynamadığınız bir oyun var mı? Benim var. Şunu oynamıyorum. İndirdim değil. Sileceğim. Burada buna gelip sile tıklamayacaksınız. Buradan aça tıklayacaksınız. Ay. İndirenlerden.
Şimdi arkadaşlar, ondan sonra yanlış yaptım. Ben sanırsam size söyleyeyim. Şeye tıklıyorsunuz, ayarlara. Ayarlardan siliyorsunuz uygulamalar. 18 uygulama bulunmuş. 53. 57'ymiş. Bunu siliyorsunuz. Vallahi ben bunu oynamadığım için kaldırıyorum. Mesela haritalar Windows'un. Windows'un ama her şeyini silme. Mesela Roblox'u ben çekerim diyorum ama ikinci el olduğu için kasıyor. Onu da sileyim ben. Ya da kaldırmayayım ben. Söylüyor oynarım mesela. Ben Roblox'cuyum abi. Mesela burada Bandicam'ı sileyim. Ben sileyim. Ve gelelim <clears throat> en önemli yere. Ve arkadaşlar sonunda her şeyi sildiniz ya. Şimdi bakalım. Bak benimki bu kadar oldu. Ama buradan resimlere tıklarsanız buradan sile tıklıyorum. Buraya gidiyorum. Buraya yine sile tıklıyorum. Hadi. Şey. Seni de siliyorum. Bir dakika, seni ben niye siliyorum? Dur. Tamam. Sen de gerek yok. Seni silmeme gerek yok artık. Sileyim seni de. Tamam. Ayarlarımıza ve sildim. Oğlum nereye git? Kusura bakmayın ya, benim hatam oldu. Evet, o klasörlerden çıkıyorsunuz. Buraya videolar gelirseniz Bandicam'dan çok video atmışım. Bunları da silebiliriz. Sil. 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 Silin arkadaşlar, silin. Hem siliyorsunuz hem yeni çekiyorsunuz. Öyle yapın.
Ben öyle yapayım dedim. Sil. Sil. Siliyorum şu anda arkadaşlar. Ama sakın ha sakın ha şunu silmeyin. Bu önemli Bandicam için. Bunu da silelim. Bu oyunu oynadım, bilgisayarım çöktü. O yüzden bunu da sileyim. Atmadım dediğim dedim ama bunu atacağım bu sefer. Bandicam. Silinmiyor, tamam. Bu silinmiyor arkadaşlar. Uğraşmayalım biz. Şimdi silelim. Hala PC'miz hızlandırılıyor çünkü. Buradan da MP olduğunu görebilirsiniz. Sileyim de yer açalım değil mi arkadaşlar? Oğlum ben sen de mi kopyaladım? Sen silemediğin için tamam. Sil. Kısa yol oluşturmuş ya da kopya. Sil. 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 Çok az vereyim, sil yine de. Bunu da sil. Bunu da sil. Bunu da sil. Tamam. Şimdi bu benim bilgisayarıma gelip burada bakın tamamen bitiyor. Müziklerim var mı? Bakalım. Memo müzik var. Bunu siliyorum. Tamam, masaüstü videoları indirebilirsin buna. Belgelerimize girelim. Downloads. Evet, belgelerimizde bu arkadaşlar. Şimdi bugünlük benden yeter diyelim. Size de gösterdim. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.